Hazır mısın?
Hazırım da.
Açtın mı onu?
<laughs>
Heh. Hadi koşuyorum.
Gel kardeşim. üç, iki, bir. Şu anda Ebru'nun telefonu şurada. O fotoğraf çekmek için ayarlama yapıyor.
Bence güzel. Güzel bir anı oldu.
Çok güzel. <laughs> Yine, yine çekinelim.
Evet. Yine benim.
Daha farklı poz verebiliriz. Bir yandan da ben video çekiyorum.
Hadi bakalım.
Mutluluk çarmlarımızı aldık.
Bir saniye düşmesi.
Şu an hangi tapınaktaydık?
Heyyam.
Kyoto'da o tapınaktayız işte.
Heyyam.
<laughs> Hadi bay bay.
Ha, orada mı çekiyor?
Evet. Hadi bay bay.